Merhaba her şeyi bilen adam. Hoş geldiniz.
Teşekkürler Konan Bey. Hoş bulduk.
Görüşmeyeli iyisinizdir umarım.
Teşekkür ederim. İyiyim Konan Bey. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Vakit kaybetmeden ilk soruyla başlayalım isterseniz.
Başlayalım.
500 TL değerindeki ilk sorumuz şöyle. Edebiyat tarihimizde bildiri yayımlayan ilk topluluk hangisidir? A. Fecr-i Âti, B. Tanzimat, C. Servet-i Fünun, D. Yedi Meşale.
İlk soru oldukça kolay. Doğru cevap A şıkkı Fecr-i Âti Edebiyatı. Eminim ve son kararım.
Bakıyoruz cevabına. Tebrikler her şeyi bilen adam. Bu soruyu bilerek bizden 500 TL kazanıyorsunuz. Sıradaki sorumuz 1000 TL değerinde ve şöyle. İlk şiiri Hayali Aşkım'ı 1905'te yayımlayan şair kimdir? A. Yahya Kemal, B. Ahmet Haşim, C. Cenap Şahabettin, D. Tevfik Fikret.
Biraz düşündürücü olsa da kolay bir soru. Doğru cevap B şıkkı Ahmet Haşim olmalı.
Bakalım cevap neymiş? Tebrikler her şeyi bilen adam. Bu soruyu da bildiniz.
Tüm soruları bileceğim.
Sıradaki sorumuz 2000 TL değerinde ve şöyle. Köylü vezni olarak nitelendirdiği heceyi şiirin müzikalitesi açısından yetersiz bulan şair kimdir? A. Yahya Kemal, B. Müfit Ratip, C. Ahmet Haşim, D. Hüseyin Suat.
Yine kolay bir soru. Doğru cevap C şıkkı Ahmet Haşim. Eminim ve son kararım.
Bakıyoruz cevabına. Tebrikler her şeyi bilen adam. Bu soruyu da bildiniz. Sıradaki sorumuz 3000 TL değerinde ve şöyle. Hangisi Ahmet Haşim'e ait değildir? A. Merdiven, B. Piyale, C. Göl Saatleri, D. Ruhu Bikayt.
Biraz düşünsem iyi olacak.
Cevap D şıkkı. Bu eser Tahsin Nahit'e ait olmalı. Bakıyoruz cevabına.
Tebrikler her şeyi bilen adam. Gayet güzel bir yarışma çıkarıyorsunuz.
Teşekkürler Conan Bey.
Sıradaki sorumuz 5000 TL değerinde ve şöyle. Victor Hugo'nun Mavi Gözlü Yunan Çocuğu adlı şiirine yazmış olduğu Kin şiiriyle tanınan şair kimdir? A. Emin Bülent Serdaroğlu, B. Tahsin Nahit, C. Hüseyin Suat, D. Cemil Süleyman.
Doğru cevap A şıkkı Emin Bülent Serdaroğlu. Eminim ve son kararım.
Bakıyoruz cevabına. Tebrikler her şeyi bilen adam. Gayet iyi gidiyorsunuz.
Teşekkürler Conan Bey.
Sıradaki sorumuz 7500 TL değerinde ve şöyle. Fecr-i Âti üyeleri arasında tiyatro türünde en başarılı sanatçı olarak kabul edilen kişi kimdir? A. Emin Bülent, B. Ahmet Haşim, C. Müfit Ratip, D. Tahsin Nahit.
Sorular gittikçe zorlaşıyor sanki. Hatırladığıma göre cevap Müfit Ratip olmalı. Eminim ve son kararım.
Bakıyoruz cevabına. Tebrikler her şeyi bilen adam. Gayet güzel bir yarışma çıkarıyorsunuz. Sıradaki sorumuz 15.000 TL değerinde ve şöyle. Hangisi Fecr-i Âti sanatçılarından biri değildir? A. Ahmet Haşim, B. Cenap Şahabettin, C. Cemil Süleyman, D. Tahsin Nahit.
Biraz düşünmek istiyorum.
Cevap Cenap Şahabettin. Bu yazarımız Servet-i Fünun topluluğuna aittir. Bakıyoruz cevabına. Tebrikler her şeyi bilen adam. Sizden korkulur gerçekten. Sıradaki sorumuz 30.000 TL değerinde. Hazır mısınız?
Hazırım.
Gurabahane-i Laklakan Bize Göre adlı eserleriyle bilinen yazar kimdir? A. Ahmet Haşim, B. Tahsin Nahit, C. Yahya Kemal, D. Cenap Şahabettin.
Yine oldukça kolay bir soru. Doğru cevap A şıkkı Ahmet Haşim. Eminim ve son kararım.
Bakıyoruz cevabına. Tebrikler her şeyi bilen adam. Bu soruyu bilerek bizden 30.000 TL kazanıyorsunuz. Sıradaki sorumuz 60.000 TL değerinde ve şöyle. Şiir hakkında bazı mülahazaları bir günün sonunda Arzu şiirinin muğlak bulunması üzerine yazan şair kimdir? A. Yahya Kemal, B. Ahmet Haşim, C. Cenap Şahabettin, D. Tevfik Fikret.
Yine oldukça kolay bir soru. Bu sorunun cevabı B şıkkı Ahmet Haşim. Eminim ve son kararım.
Bakıyoruz cevabına.
Tebrikler her şeyi bilen adam. Gayet güzel bir yarışma çıkarıyorsunuz.
Size demiştim, tüm soruları bileceğim.
Şimdi 125.000 TL değerindeki sorumuz geliyor. Adalar, Kamer, Zühre şairi olarak tanınan yazar kimdir? A. Tahsin Nahit, B. Müfit Ratip, C. Cemil Süleyman, D. Şahabettin Süleyman.
Oldukça şaşırtıcı bir soru ama doğru cevap A şıkkı Tahsin Nahit. Eminim ve son kararım.
Bakıyoruz cevabına. Tebrikler her şeyi bilen adam. Gayet iyi gidiyorsunuz. Şimdi 250.000 TL değerindeki sorumuz geliyor. Topluluğun sloganı haline gelen sanat şahsi ve muhteremdir sözü kime aittir? A. Şahabettin Süleyman, B. Ahmet Haşim, C. Yahya Kemal, D. Cemil Süleyman.
Bu soru oldukça kolay. Cevap A şıkkı. Eminim ve son kararım.
Bakıyoruz cevabına. Tebrikler her şeyi bilen adam. Anlaşılıyor ki bileğinizi bükemeyeceğiz.
Öyle görünüyor.
Şimdi 1 milyon TL değerindeki sorumuz geliyor. Edebiyat ciddi ve önemli bir iştir. Bunun halka anlatılması lazımdır görüşüne sahip olan topluluk hangisidir? A. Servet-i Fünun, B. Yedi Meşale, C. Fecr-i Âti, D. Milli Edebiyat.
Cevap C şıkkı. Eminim ve son kararım.
Bakıyoruz cevabına. Tebrikler her şeyi bilen adam. Tüm soruları bildiniz. Hiç joker hakkı da kullanmadınız.
Gerek duymadım. Sorular oldukça basitti.
Demek öyle. Diğer bölümde görüşürüz o zaman.
Görüşürüz Conan Bey.